Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Hamdolsun Rabbimize, Rabbimizin kitabından bir bölümü bundan önceki sohbetimizde tamamladık. Yeni bir bölüme Bismillah diyeceğiz. Aslında insanoğlunun hayatı da böyledir. Gün tamamlanır, yeni bir gün başlar. Bir gün hangi durakta ineceksek trenden veya otobüsten bizim için takdir eden takdirini ilan edecek ve dünyaya selam verip ayrılacağız. Önemli olan imanla ayrılmak. O kadar çok şey oluyor ki dünyamızda, o olan biten şeyler arasında kendimizi kaybetmemek, nefsimize mağlup olmamak, Adem Aleyhisselam'ın ağaç karşısında yaşadığı buhranı yaşamamak, o hataya düşmemek, hatalara, isyanlara düşsek bile Adem Aleyhisselam gibi akıllı davranmak, yaptıklarımızdan dolayı Allah'tan özür dilemek ve sonra bu hal üzere iyilerin haliyle dünyadan gitmek en güzeli. Allah iyilerin haliyle dünyadan bizi alsın. İyilerle birlikte mahşer yerinde haşretsin. İyilerle birlikte cennetine dahil etsin. Ancak bunun için yapılması gerekenler var. Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri Adem Aleyhisselam'ın kıssasının bitiminde bir müjde, bir de korkutma, her ikisini birlikte insanoğluna verdi. Müjde Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerine onun gönderdiği elçiye tabi olan veya onun kitabına tabi olan kimseler için ne dünyada bir korku ne de ahirette bir hüzün vardı. Korkutma ise Allah'ın kitabını inkar eden veya hakikati üstünü örtüp inkar eden, Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin bildirdiği ayetleri, işaretleri üzerini örtmek suretiyle veya reddetmek suretiyle kabul etmeyen her nefis mutlaka o da ashabun nar olacak, cehennem ateşinin ashabından olacak. Dolayısıyla Allah orada kalıcı olacak olanlar arasında bizi bulundurmasın. İşte bunun için yapılması gerekenler. Bunun için ne yapılması gerekir? Bunun üzerinde durmakta yarar var. Konuya bu noktadan girmeden önce, yani 40. ayete selam vermeden önce gelen sorular muvacehesinde bir konuyu daha açıklığa kavuşturmam lazım. Anladığım kadarıyla tabii, okuduklarımın bana anlattığı kadarıyla.
Hazreti Adem Aleyhisselam zellesinin karşılığı, yani zelle ne demek? Zelle peygamberlerin yapmış oldukları hatalara verilen isim, ayak kayması. Feezellehume şeytan ayette geçmişti. Ayak kayması, ayak kayması. Dolayısıyla bu ayak kaymasının bedeli cennetten çıkarıldı. Havva validemiz ve Adem Aleyhisselam dünyaya indirildi. Dünyaya bir ceza olsun diye inmediler. Zaten yaratılışta maksat onların halife olmaları idi. Hedef halife kalmaları idi. Halifelik görevini yapabilmeleri için, yani Allah'ın emir ve yasaklarını ayakta tutan, ifa eden, hem nefsinde hem ailesinde hem de toplumda Allah'ın emir ve yasaklarının yaşanmasını gözeten, böyle bir sorumlulukla yaşayan bir insan konumunda olabilmesi için imtihanın mevcut olduğu bir yerde yaşaması lazım. Sürekli imtihanın tazelendiği bir alanda. İşte dünya hayatı bir imtihan alanıdır mümin için. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri insanların tümünü dünyada imtihan ediyor. Müminler bu imtihanı kazanıp dünyadan geçenler olacak inşallah. Allah bize de nasip etsin. Kafirler, münafıklar, müşrikler, fasıklar, facirler, kazipler de zarar eden ve dünyadan öyle geçenler olacak. Dolayısıyla bizim dünyaya indirilmemiz, dünyanın bizim için ceza yeri olmasından kaynaklanmıyor. Ama yine de unutulmaması gerekir. Mevlana rahimehullah ilginç bir benzetme yapmıştır. Diyor ki neyin inlemesinin sebebi ney? Nay-ı şerif diyorlar. Ney biliyorsunuz? İçli içli üflenen bir çalgı aleti. O neyin inlemesinin sebebi onu kamışlıktan kopardılar. Onun içini dağladılar. Neyi yaparken bir kamış kamışlıktan koparılır. İçi dağlanır. Sonra onda bir takım delikler, hava, nefes alma yerleri açılır. Dolayısıyla ney ana vatanı olan kamışlığı sürekli özlediği için o üfledikçe inler. Yani bundan dolayı ney inler. Dinle neyden ki şikayet etmede diye başlayan Türkçesiyle efendim neyle ilgili kıssası Mevlana'nın ana vatanından ayrılmanın hüznü, sürekli ana vatana dönme isteği neyin hikayesidir? Özeti özü budur. İşte insan da diyor Mevlana kamışlıktan kesilmiş bir efendim kamış parçası gibidir, ney gibidir. O ana vatanından yani cennetten koparıldı, dünyaya geldi, cenneti özler her daim.
O yüzden onun ölümü için şebi arus deniyor, düğün gecesi, hakka kavuşma. Büyüklerin ölümlerini bildirirken bazen rastlarsınız dergilerde, gazetelerde, bazı yerlerde iyi insanların ölümünden haber verilirken hakka yürüdü derler. Öldü demezler. Ölmek Yunus Emre'nin lisanında ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez diyor Yunus Emre. Ölenler nefsini dünyaya tabi kılanlardır. Yoksa Allah'a aşık olanlar için hayat sıfırdan ve daha güzel başlıyor ölümle birlikte. Ölüm yeni bir dünyaya geçiş noktasında bizim için Allah'a vuslattır, kavuşmadır, vuslattır, kavuşmadır. Tabii bunu kabul edebilecek olgunlukta bir kalbe de ihtiyaç var. Allah bize böyle bir kalp versin inşallah. مَا جَعَلَ اللّٰهُ مِنْ قَلْبَيْنِ ف۪ي جَوْفِ ayeti kerimede Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri insanın göğüs boşluğunda iki kalp yaratmadı. Yani kalbin biri İslam'a, biri dünyaya. Ayrı ayrı iki kalp böyle değil. Allah Celle Celaluhu insan vücudunda bir kalp yarattı. Sevginin hası, anası, aslı Allah'a ait olandır. Onun haricinde olanlar Allah onları sevdiği için, Allah onlardan razı olduğu için, Allah Celle Celaluhu onları sevmemizi bizden istediği için, Allah onları sevmemizden dolayı bizden memnun olduğu içindir. Allah'tan gayrı her ne varsa bütün mahlukata gösterilen sevgiler böyledir. Burada tekrar etmiştik geçen oturumda da Kul in kuntum tuhibbunallah ayetini fettebi'uni yuhibbukumullah. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a olan sevginin temelinde, tabi olmanın temelinde Allah'a olan sevgi vardır. Dolayısıyla kul in kana abaukum ve ebnaukum ve aşiratukum ayeti de eğer anneleriniz, babalarınız ve ila ahir Allah'tan ve Resulünden ve Allah yolunda cihad etmekten Tevbe suresi Allahu alem 27-29 o aralarda daha sevgili gelirse hatta yeterabbesu ye'tiyallahu bi emri, Allah'ın azabını artık gözetleyin manasında bir tehdit vardır. Dolayısıyla sevgiyi Allah'a tahsis ettiğimizde dünya bizim için cehennem değildir. Kalp Allah'tan razı olduğunda dünya bizim için bir cehennem değildir. Dünyada kalbin genişlemesi, rahatlaması, kalpte sıkıntının iptal olması Allah'a iman ve teslimiyetten geçer. Her kim Allah'a iman eder ve imanını artırır ve teslimiyetini hayatının içinde sergilerse o kimsenin kalbinde bir sükunet meydana gelir, bir huzur meydana gelir.
Yaşadığı yer bombaların patladığı yer olabilir. Yaşadığı yer her türlü çirkinliğin yapıldığı yer olabilir. Ama eynemâ kuntum ve huve ma'akum ayetinde nerede olursak olalım Allah Celle Celaluhu bizimle beraberdir. Bu anlayışta ben Allah ile beraberim cümlesini kullanabilirsek inna Allah ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Allah muttakilerle ve muhsinlerle beraberdir buyuruyor ayet-i kerimede Rabbimiz. Dolayısıyla bu, şimdi bu kadar sözü niye ettim? Şunun için ettim. Şunun için ettim. Ed-dünya mel'unun ve mel'unun ve ma fiha bir hadis-i şerif. Dünyadaki her şey Allah'ın rahmetinden kesilmiştir ve onun içindekiler de hakeza ve dünyanın kendisi de, yani rahmetten kesilmek dünyanın ebedi olmadığı anlamına, dünyanın bizatihi kendisi bizi Allah'a ulaştıracak bir vesiledir. Yoksa dünyanın tamamını Allah yaratmıştır. Allah'ın yarattığı Allah'tan olan güzeldir. Ama bir insan dünyaya takılıp kalır, Allah'ı unutursa dünya onun için işte o zaman azap vesilesi, azap sebebi olur. O zaman dünya ile ilişkilerimizi de bir yere oturtmamız lazım. Dünyaya olan sevgi, Allah Celle Celaluhu'ya olan sevgiyi kapatmamalı, perde olmamalı. Bu küfrü getirir. Dünyaya olan ilgi, Allah Resulüne olan ilgiyi kapatmamalı, perde olmamalı. Bu sonunda bizi küfre götürebilir. Dünyaya olan rağbet, Kur'an'a olan rağbeti kapatmamalı. Dünyaya olan aşırı istek, Kur'an'a karşı olan isteğimizi, arzumuzu kapatmamalı. Kapatırsa bu bizim felaketimiz olur. İşte Adem Aleyhisselam tevbe etti, insan oldu. Kamil bir insan. Ve ondan sonra Allah Celle Celaluhu her ne zaman ki Allah Celle Celaluhu'nun hakikatini unuttu veya değiştirdi veya yaşamayı terk ettiyse insanlar onlara bir nebi gönderdi, bir Resul gönderdi, bir elçi gönderdi. Allah Celle Celaluhu yine kitabında Bismillah وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا buyuruyor. Biz elçi göndermedikçe, hiçbir kavme azap etmeyiz. Bu şu demektir. Eskimoların da elçileri vardı. Pigmelerin de Avustralya'daki elçileri vardı. Afrika'daki insanların da elçileri vardı. Yeryüzünde medeniyet Yunan'dan kaynaklanmış gibi söylenmekle birlikte medeniyetin asıl kaynağının insanların asıl kaynağı olduğunu ifade edebiliriz. Ve son zamanlarda Batı da bunu ikrar ediyor. Sudan'ı dünya medeniyetlerinin ana vatanı olarak Sudan ve çevresini algıladılar. İnşallah yakınlaşıyorlar. Yakında Kabe'ye gelecekler. Kabe medeniyetlerin anasının yerleştiği mıntıka, Adem Aleyhisselam'ın şehri. Dolayısıyla sözü uzattım biliyorum ama dünya ile ilgimiz bizi Allah'a götürdüğü miktarda dünyanın bizim yanımızda bir anlamı vardır.
Ama dünya bir ceza yeri değildir. Yani suçumuzun bedeli dünyaya geldik. İşte Hristiyanlar burada hata ettiler. Allah Resulü Adem Aleyhisselam'ın cennetten dünyaya sürgününü bir suçun bedeli olarak dünyaya gelmek olarak algıladılar. Ve her doğan insan Adem Aleyhisselam'ın suçuyla doğar dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de küllü mevludin yuledu ala fıtratil İslam. Her doğan İslam fıtratı, İslam yaratılışı, İslam safiyeti üzere doğar dedi Resulullah Aleyhisselam. Dolayısıyla vaftiz olmadıkça bir insan asla Hristiyan olamaz. Ama bir insan eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu'yu kendi kendine söylediği an Müslüman olur. Vaftizi yapan bir rahiptir. Dolayısıyla bir rahip günahları bağışlamadıkça, Adem'le birlikte işte Adem Aleyhisselam'dan bize intikal eden günahı bir rahip silmedikçe vaftiz yoluyla bir insan Hristiyanlığa giremiyor. Ama bir insan Müslüman olmak için La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyor. Sadece kendisi dese yetiyor. Birisinin önünde yapması gerekmez. Hani bazen bizi zihnen de aldatıyor bu. Nedir? İşte Müftü Efendi'nin önünde bir gayrimüslim insan hakikati buluyor ve İslam'a giriyor. O İslam'ını ilan etmek anlamınadır. Yoksa Müftü Efendi'nin önüne gelmese de bu sözü söyleyen, yani La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen ve bu anlamda İslam'a teslim olan herkes Müslümandır. Bu sözü birilerinin yanında söylemek zorunda değildir. Müslüman olmak için vaftiz gibi özel bir törene, özel bir merasime ihtiyaç yoktur. Allah kuluna huzuruna gelişi sırasında kalın böyle açılmaz zırhlı kapılar dikmemiştir. Allah kulunun kendisine gelmesini kolaylaştırmıştır. Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usr. Allah sizin için kolaylık diler, zorluk dilemez. Öyleyse kendi kendimizi de aldatmayalım. İşte bu dünya çirkin, bu dünya bizi aldatıyor, bu dünya bizi kendisiyle oyalıyor. Hayır, dünyanın ne suçu var? Daha önce de ayet-i kerimeleri işlerken defalarca ifade ettik. Sakhara şemse vel kamer diyor. Ayı ve güneşi insanın emrine verdi Allah Celle Celaluhu. Bütün varlıkları bizim emrimize verdi, bize boyun eğdirdi. Deniz bizim için çalkalanıyor. Dağlar bizim için hareket ediyor. Bulutlar bizim için yağmur sularını taşıyor. Yağmurlar bizim için otların bitmesine yardımcı oluyor. Rüzgarlar bizim için bulutları bir yerden bir yere sürüklüyor. Dolayısıyla bütün mahlukat, hayvanlar bizim için dünyanın ekolojik dengesini organize ediyorlar. Bizim için yaşanabilir bir dünya olsun diye.
Dolayısıyla dünyanın kıymetini bu anlamda bizi Allah ile buluşturduğu noktada o kadar biliriz ve o şekilde takdir ederiz. Allah Resulü'nden intikal eden çok kıymetli bir cümle. Mealen söyleyeyim. Hatta bu bütün hadisleri içinde barındıran bir cümle olarak da bize yansıtılmış hadis alimlerinden birisi tarafından dünyaya dünyanın ömrü kadar kıymet ver, ahirete ise ahiretin ömrü kadar kıymet ver. Ahiret hiç bitmeyeceğine göre hiç bitmeyecek alan için o bitmeyecek alana göre çalış. Dünya biteceğine göre bitecek alan içinde o bitecek kadar çalış. Dolayısıyla bizim amellerimiz, davranışlarımız, yaptığımız işler netice itibariyle Allah katında imanla ve İslam'la değer kazanacak. Dünya da o zaman güzel olur zaten. Allah bize dünyada geniş bir kalp nasip etsin. Hele ki bu ortamda insanlarımızın gün geçmiyor ki şerefsiz bir saldırıyla şehit edildiği, İslam dünyasına pek çok saldırının gerçekleştirildiği, Türkiye başta olmak üzere Müslümanların yaşadığı bütün bölgelerde zorbaların ve zalimlerin pek çok oyunlarını sergilediği bu an, bu zaman dilimi içinde şerefli bir mümin olarak dimdik ayakta kalmak, Allah'a giden yolun dışına taşmamak, yolumuzu şaşırmamak, varlığımızı Allah'a tahsis etmek, varlığımızı Allah'a armağan etmek. Varlığımızı Allah'a armağan etmek. Başarabilirsek bu bizim dünyamızı güzelleştirir. Şimdi Peygamber Adem Aleyhisselam bütün dünyaya zaman zaman peygamberler gönderildi. Ama en çok peygamber gönderilen kavim olarak bizim kitabımızda İsrailoğulları yer alıyor. Yani biz bugün onlara Yahudiler diyoruz. Yani biz hemen şöyle kısaca sayalım. İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İshak, onun oğlu Yakup. İsrailoğullarının atası Yakup Aleyhisselam'dır. Ayet-i kerimeyi birazdan okurken ona değineceğim ama şöyle özetle hemen hatırlatayım. Yakup Aleyhisselam nebidir. Oğlu Yusuf Aleyhisselam nebidir. Ondan sonra Davud Aleyhisselam aynı kökten, aynı familyadan, aynı aileden, İsrailoğullarından nebidir. Süleyman Aleyhisselam nebidir. İlyas, Elyasa, Zekeriya Aleyhisselam, Yahya Aleyhisselam nebidirler. Aynı kökten, aynı kavimden. Musa Aleyhisselam nebidir. Harun Aleyhisselam nebidir. Bütün bunlar İsrailoğullarının peygamberi. Hatta ben zaman zaman denemiş olmak noktasında bir de bir yanlış beynimize intikal etmiş cümleyi gidermek anlamında bazen sormuşumdur. Hazreti İsa kime peygamber gönderildi?
Hemen insanlarımız atılırlar, derler ki Hazreti İsa Hristiyanlara peygamber gönderildi. Halbuki İsa Aleyhisselam Nebi gönderildiğinde Hristiyanlık yoktu. Hristiyanlık onunla başladı. O zaman Hazreti İsa kime peygamber gönderildi? Hazreti İsa nerede doğduysa o kavme. Nerede doğdu? Mescid-i Aksa'da, Kudüs'te. Kim yaşıyordu o zaman? Babil Krallığı'nın devamı olan Yahudiler yaşıyordu. Dolayısıyla Hazreti Zekeriya, Hazreti Yahya, İsa Aleyhisselam'ın hem akrabalarıdır. Onlar da o topluluk içinde yaşıyorlardı. İsa Aleyhisselam Yahudilere gönderilmiş bir peygamberdir. O yüzden Hristiyanlar hem Musa Aleyhisselam'ı peygamber kabul ederler hem İsa Aleyhisselam'ı. Ama Yahudiler kendi atalarına gönderilmiş, kendi içlerinden, kendi ırklarından, kendi kardeşlerinden olan İsa'yı Musa Aleyhisselam'ın şeriatı üzerine gelen bir peygamber olarak tanımadıklarından, tanımak istemediklerinden halen şu anda İsa Aleyhisselam'ı reddederler. Yahudiler hem İsa Aleyhisselam'ı reddederler hem Resulullah Aleyhisselam'ı reddederler. Hristiyanlar ise İsa Aleyhisselam'ı, Musa Aleyhisselam'ı, Davud Aleyhisselam'ı peygamber kabul ettikleri gibi İncil'i, Tevrat'ı ve Zebur'u kendi ellerinde hak kitap olarak kabul ederler. Onlar da Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi kabul etmezler. Ancak şimdi geriye döneyim bir daha. Konuya buradan gireceğiz çünkü. Konunun giriş noktası bu. Şu ayet-i kerimeyi sizinle önce paylaşayım. Şimdi işte bu Yahudilerle olay çeşitlenecek, anlatılacak dünya hayatı. Hazreti Adem'le başlayan tertemiz dünya hayatı nasıl ifsad oldu? Daha doğrusu bir toplum ne zaman bozulur? Toplumu bozan ana ilkeler ve prensipler nelerdir? Bu İsrailoğulları kıssası, mıntıkası daha doğrusu. İsrailoğulları ile ilgili bölüm tarafımızdan size takdim edilirken özellikle bu soruların cevabını vereceğiz. Topluluğu bozan nedir? İnsanın ahlakını bozan nedir? Ümmeti dejenere eden nedir? Peygamberlerin getirdikleri hakikatten insanları saptıran nedir? Toplumun bozulma sebepleri. Ben bunu pek çok yerde konu da ettim. Bu ayeti kerimeleri. 40. ayetten Allahu alem 50-52'ye kadar devam ediyor. Ya beni İsrail ezkuru nimeti elleti en'amtu aleykum ve en'amtu aleykum ve enni faddaltukum 47-48'e kadar. Ondan sonra Musa Aleyhisselam kıssası var ama 48'e kadar olan bu kısım Özellikle peygamberlerin terbiyesiyle terbiyelenmiş bir topluluk daha sonra peygamberlerin terbiyesinin dışına nasıl çıkarlar? Bir toplum nasıl dejenere olur? Bugünkü 20. asır dedikleri veya 21'e girdik artık tabii. Veya 1430 küsurlardaki Efendim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hicretine göre bakılırsa 14. asırdan 15. asra devrildik. Bu zaman dilimi içerisinde yeryüzünde bu kadar bozgunculuk, bu kadar fitne, bu kadar katil, bu kadar insan öldürme, bu kadar insanları sürgün etme, hırsızlık, yolsuzluk, efendim bu kadar ahlaksızlık, yalan, dolan vesaire neyse. Bütün bunlar niye bu kadar ayyuka çıktı? İnsan niye şeytanlaştı? Bir anlamda bunun da cevabıdır bu. İnsan niye şeytanlaşır? Adem niye şeytanlaşmıştı aleyhisselam? Adem aleyhisselam Allah'ın karşısında yaptığı suçun bedelinde özür diledi ve bir daha eski hayatına dönmedi. Peki ondan sonra insan tekrar hatalar yaptı mı? Yaptı. Peki bu insanlar bu hatalara niye düştüler? Hangi yolda onları engeller karşıladı ki bu yanlışı yaptılar? Bir gerçek vardı biliyorsunuz. 38. ayet-i kerimede sizinle birlikte paylaştığımız Bismillah. Femen tebi'a hudâye. Kim benim hidayetime tabi olursa, kitabıma tabi olursa, peygamberime tabi olursa felâ khâfun aleyhim ve lâhum yahzenûn. Onlar için ne bir korku vardır ne de bir hüzünlenme. Bu genel tanımlama içerisinde İsrail oğulları bize örnek veriliyor. Ayet-i kerimeyi şöyle bir okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya beni İsrail zkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum ve evfu bi ahdi ufi bi ahdikum ve iyyâye ferhabun. Bu ayetler, bundan sonraki ayetler bu minval üzere gelecek. Ayetimiz bu. Anlam nedir? Ya beni İsrail, ey İsrail oğulları, üzkuru ni'metallah, üzkuru ni'metiyelleti en'amtu aleyküm. Sizin üzerinizde vermiş olduğum nimetlerimi daima hatırlayınız. Açıklamaya geleceğiz. Ve evfu bi ahdi. Bana verdiğiniz sözü yerine getiriniz. Ufi bi ahdiküm. Ben de size söz veriyorum, sözümü yerine getireceğim. Ve iyyâye ferhabun. Ancak ve ancak benden korkun. Ancak ve ancak benden korkun.
Bu ayetin yukarıdaki ayetlerle bağlantısı bu son mıntıkada. Adem Aleyhisselam neden korkmuştu? Kardeşler bunu unutmayalım. Adem Aleyhisselam cennette ebedi kalamamaktan korktuğu için meyveye yaklaştı. Kendimizce korkular üretiyoruz. Yarın aç kalmaktan korkuyoruz. Öbür gün efendim oğlumuzun şöyle yetişmesinden korkuyoruz. Şu gün işte ailemizde böyle problem olmasından korkuyoruz. Efendim devletimizin şu belayla baş başa kalmasından korkuyoruz. Halbuki Allah Celle Celaluhu diyor ve iyyâye ferhabun. Benden korkun, tamamından korkarsınız o zaman. Veya tamamından korunursunuz. Oraya döneceğiz. Şimdi bu ayet-i kerimede İsrail oğulları kimler? Bunun üzerinde duracağız. Bir, İsrail kelimesinin anlamı ne? Bununla ilgileneceğiz. İki, Üzkürû kelimesi Kur'an-ı Kerim'de zikir kelimesi geçiyor. Bunu bir kısa açıklamayla takdim edeceğiz. Ondan sonra İsrail oğullarının üzerindeki nimetler neler? Çünkü Allah onlara nimetler vermiş. Elleti en'amtu aleyküm. Size verdiğim nimetlerim. Nimeti elleti en'amtu aleyküm. O nimetler nelerdir? Allah'ın verdiği nimetler. Onunla ilgileneceğiz. Ayrıca Allah Celle Celaluhu efendim söz verdi İsrailoğulları. Bir ahit söz konusu. Bu ahitle ilgileneceğiz. Allah'ın bizim üzerimiz bize olan, yani İsrailoğullarına dolayısıyla inananlara olan sözü nedir ona bakacağız ve sonra devam edeceğiz efendim. Şimdi buraya kadar olan ön bir giriş oldu. Yeni bir kıssa, yeni bir mıntıka, kıssa demeyelim de yeni bir bölüm geleceği için zihnimizi hazırlamış olduk. Zannediyorum 2 haftalık bir oturumumuzu bu ayetler belki işgal edecek. İnşallah şimdi bir reklam molası veriyoruz. Reklamlardan sonra tekrar buluşmak üzere efendim.